Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. sekiz Mart günlerden Salı, Haber sekiz ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. E T O Başkanı Metin Güler, Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan savaşın akaryakıt fiyatlarını çok yükselttiğini, maliyetlerin giderek arttığını, Ö T V ve K D V gibi vergilerde kısa süreliğine de olsa indirime gidilmesi gerektiğini belirtti. Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, akaryakıt fiyatlarına gelen zamlar hakkında açıklamada bulundu. Güler yaptığı açıklamada, akaryakıt fiyatlarının küresel sebeplerden dolayı dünyanın dört bir yanında yükseldiğini, ancak ülkemizde döviz kurunun yüksek olması ve ilave vergilerin de artması sebebiyle akaryakıt fiyatlarındaki yükselişin etkisinin ülkemizde daha da hissedildiğini söyledi. Artan akaryakıt fiyatlarının tarım başta olmak üzere ticaret ve sanayide üretimin maliyetini ve firmaların giderlerini yükselttiğini belirten Güler, akaryakıt zamları sebebiyle nakliye giderlerinin iki katını aştığını söyledi. Artan maliyetlerin tüketiciye de yansıtıldığını ve böylece enflasyonun da yükseldiğini belirten Güler, akaryakıt fiyatlarının düşmesinin enflasyonun düşmesine de katkı sağlayacağını söyledi. Güler, kısa bir süre içinde olsa gıda ürünlerinin nakliyesi başta olmak üzere ticari faaliyetlerde kullanılan akaryakıt fiyatlarındaki Ö T V ve K D V gibi vergilerin düşürülmesi gerektiğini dile getirdi. Akaryakıt fiyatlarının daha da yükselmesinden endişe edildiğini belirten Güler, devletten akaryakıt fiyatları ile ilgili vergi indirimi beklediklerini ifade etti. E S O sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü düzenlediği etkinliklerle kutladı. Her yaş grubundan kadınların katıldığı etkinlikler gün boyu sürdü ve eğlenceli anlar yaşandı. Eskişehir Sanayi Odası sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında atölye çalışmaları, seminerlerin yer aldığı bir dizi etkinliğe imza attı. Tüm gün süren ve her yaş grubundan kadınların katıldığı etkinliklerle Kadınlar Günü kutlandı. Toplumsal hayatın birleştirici unsurunun bugünü ve geleceği şekillendirenlerin kadınlar olduğunu belirten E S O Başkanı Celalettin Kesikbaş, bu sene farklı olarak kadınlarımıza yeni ufuklar açmak, yeni fikirler edinmelerini sağlamak ya da bir hobi sahibi olmalarını teşvik etmek için dokuz adet atölye çalışması ve iki seminer ile onların yanındayız. Eğitimden ekonomiye, kültürden siyasete kadar pek çok alanda kadınlarımızın varlığı ile daha güçlü bir ülke olacağımız ortadadır ifadelerini kullandı. Sanayi odasında tüm gün süren etkinliklerde çikolata yapımının incelikleri, kokina tasarım teknikleri, çiçek sunumları, kurabiye pastacılık sırları, yeni nesil kahvecilik, sabun yapma rehberi etkinlikleri gibi birçok faaliyet gerçekleştirildi.
Eskişehir'de seyir halindeki bir araçta yangın çıktı. Aracın sürücüsü ise son anda kendini araçtan atarak kurtuldu. Olay Şirintepe Mahallesi Örme Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bir otomobil seyir halindeyken bir anda yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevlere teslim olan otomobil kullanılamaz hale geldi. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alındı. Ekiplerce yangının çıkış nedeni araştırılıyor. Öte yandan yangının çıktığı anda aracında bulunan sürücünün kendisini son anda otomobilden atarak kurtulduğu öğrenildi. Gençler Birliği Kadın Futbol Takımı ile Eskişehir Kadın Futbol Takımı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle dostluk maçına çıktı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için düzenlenen özel organizasyonda Gençler Birliği Kadın Futbol Takımı ile Eskişehir Kadın Futbol Takımı bir araya gelerek dostluk maçına çıktılar. Eskişehirspor Gençler Birliği'nin davetlisi olarak İlhan Cavcav tesislerine geldi. İki takımın futbolcuları sahaya Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun ortak pankartıyla çıktı. Gençler Birliği Kadın Futbol Takımı'nın teknik direktörü Bilge Nur Karatut Tek'ten, "Bugün ilk defa ciddi bir maça çıktık. İlk kez profesyonel bir takımın altyapısıyla maç yapacağız. Sporcularımız ve biz çok heyecanlıyız. Dostluk ve kardeşlik içinde geçeceğine inanıyoruz. Kadınların her alanda eşit mücadele ettiği bir dünya olmasını istiyoruz" ifadelerini kullanırken Eskişehirspor Teknik Direktörü Pınar Konca ise maçın anlamına dikkat çekerek iki Anadolu takımının kadın futbolu için bir araya gelmesinden dolayı biz çok mutlu olduk. Buna çok ihtiyacımız var. Anlayışa, merhamete, sabra ihtiyacımız var. İnşallah bugün sporun da yardımıyla bunu sahada göstereceğiz açıklamasını yaptı. Eskişehir'de bir esnaf dükkanının camına astığı yazı ile döviz kurundan kaynaklı fiyat artışlarına tepki gösterdi. Eskişehir'de bir nalbur dükkanının camında asılı olan yüksek dövize inat, tüm ürünlerimiz eski fiyat yazısı vatandaşların dikkatini çekiyor. Dükkana alışveriş yapmak için gelen vatandaşlardan olumlu tepkiler alan yazı, dükkan sahibi tarafından dövizde yaşanan artışlardan dolayı fahiş fiyat arttırımı yapan esnaflara dikkat çekmek adına asıldı. Yazının asılmasıyla birlikte dükkan sahibi Necdet Aydoğdu, vatandaşlara karşı daha dürüst bir ticaret yapabilmek adına yazıyı astıklarını söyledi. kırk iki yıldır nalbur dükkanı sahibi olan Necdet Aydoğdu, insanların altı aydır fiyatlarda yaşanan oynamalardan çok bunaldığını belirtti. Dövizde yaşanan değişiklikleri bazı esnafların çok fazla suistimal ettiğini belirten Aydoğdu, bizim sektörümüzde yer alan ürünlere son zamanlarda yüzde yüze yakın zam geldi. Biz bu zamları fiyatlarımıza yansıtmıyoruz. Fiyatlarımıza dövize bağlı olarak arttırmıyoruz. altı ay öncesinin fiyatlarıyla vatandaşlarımıza satış yapıyoruz dedi.
Elektrik faturalarındaki artıştan sonra elektrikli sobaların satışı azaldı. Özellikle evinde doğalgaz bulunmayan vatandaşlar soğuk kış aylarında elektrikli sobalar yardımıyla ısınıyor. Evde kullanılan cihazlar arasında elektrik tüketimi çok olan ısıtıcılar faturaların bir hayli yüksek gelmesine neden oluyor. Yüksek elektrik faturalarıyla başı dertte olan vatandaşlar geçen senelerdeki kış aylarına göre elektrikli ısıtıcıları daha az tercih ediyor. Eskişehir'de bir işletmenin sahibi olan İsmail Akçakıl, elektrikli soba satışlarında geçen senelere göre durgunluk olduğunu belirtti. Akçakıl, müşterilerinin genel olarak ısıtıcıların wattları hakkında yeterince bilgi sahibi olmadığını belirterek, vatandaşın satın almadan önce araştırma yapması gerektiğini vurgulayarak, elektrikli soba satışlarımızda elektrik faturalarının yükselmesinden kaynaklı olabileceğini düşündüğümüz bir durgunluk var. Elektrik faturasının yükselmesi satışları gerçekten etkilemiştir. Çünkü insanlar onun da hesabını yapıyor ifadelerini kullandı. Dinlenmek için bankta otururken sırtını yaslamak isteyen vatandaşlar arkada yer alan ağacın gövdesini bezle bantladı. Odunpazarı ilçesi Yandaş sokakta ağaç kenarlarına yapılmış oturakları daha kullanışlı hale getirmek isteyen vatandaşlar sırtlarını yaslayacağı ağacın gövdesini bezle bantladı. Bölgede bulunan seyyar satıcılar ise ağaç gövdesinin sert olduğunu ve yaslanıldığında insanın belini acıttığını söyledi. Ağaç gövdesini bezle bantladığını söyleyen çevredeki bir seyyar limonatacı bunu belinden rahatsız olduğu için yaptığını ve başka vatandaşların da severek oturduğunu söyledi. Haber sekizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.